Yani oradaki durum yani neyi gösteriyor? Yani şu anda gizlenmiş ama insan isterse o açılabilir. Yani velayet bir sırdır. Resulullah'tan sonra bu zaten devam etmiş ve epey devam etmiş. Ve en sonunda yaşamamalarından dolayı gizlenmiş ama yine isteyen varsa onu açılabilir ve açılanlar vardır. Yani nedir velayet? E bari insan nübüvveti kaçırdı, peygamberliği kaçırdı. Hiç olmazsa bu velayeti kaçırmasın. Nedir velayet? Yani yüksek imani mertebelerde gezip La ilahe illallah Muhammed Resulullah sözünün, kelamının, tevhidin e, nihayetine kavuşma. E, binlerce imani e, mertebelerden geçme ve nihayete gelme. Artık o insan demek ki yaşamasına göre, yani bu yola girerse yaşamasına göre hız kazanıyor. Bazıları orta velayette, bazıları düşük velayette, bazıları ise yüksek velayette. Bu, yani bu yola giren adamın hızına göre bu, bu değişiyor. Ama halen bu açık, yok edilmemiş, kapalı bir sır halinde, set, setr edilmiştir, örtülmüştür ama isteyenler varsa o açılabilir ve açılanlar da vardır. Şimdi hoca onu izah ediyor. Yine izah etmeye çalışacak. Biz zaman zaman ilaveler yaparız. Yani insanı kamil olmanın sebepleri, manevi alemde ilerlemenin sebepleri, hayvaniyetten kurtulma, insan olma, insaniyette terakki etme ve kamil bir imana sahip olup, kamil bir insan sahibi olma. Yani iman kamil olmazsa insan kamil de olmaz. Demek ki insan ölmeden önce, yaşlanmadan önce, başına bela gelmeden önce, bu hayat elinden alınmadan önce bunlara sahip çıksın. Geçerse istediği kadar vay, vay anam dersin, yine onlara kavuşamaz. Bak bugün gidenler, ölenler ve gitti. Bir daha geri dönüş yok. Ve gidiş o gidiş. E ama zaman da verildi, hayat da verildi, süre de verildi. Fakat vakitlerin kıymetini bilmediler ve ters ettiler.
Adam gece gündüz nefsiyle uğraşıyorsa, nokta noktalarla uğraşıyorsa elbette o adamın ters gideceği ve ters gitme ihtimali çok yüksek. Ne kazandı ki ne götürsün? Cebinde ne var ki neyle geçsin? İflas etti, müflis oldu. Bir şey yok ki. E gece gündüz günahlarla uğraştı ve bugün hayatına son verildi. Ve bu davayı kaybetti. Ve kaybetmemen için ne oluyor? Beş vakit namazın kılacaksın. Orucun tutacaksın. Yedi kebairi, yedi razaili terk edeceksin. Ve aynı zamanda ise yine tefekküre, tezekküre, münacata devam edeceksin ki sürekli insan bir halden daha kuvvetli bir hale geçip insanın iki günü birbirine eşit olmasın. Biri gelen gün daha kuvvetli olsun. Ama bu insanın neyine bağlı? Yaşamasına, sabrına, sebatına, devamına, ilerlemesine, ciddiyet, ciddiyetine bağlı. Laşkalarsa olmaz. Tembelleşirse olmaz. Gevşerse olmaz. Gevşerse nefis onunla top gibi oynuyor. Tembelleşme olursa, İslamiyet'e sarılmazsa şeytan onunla top gibi oynuyor. Demek ki yani İslamiyet'e ciddi teslimiyet olunca artık demek ki İslamiyet de senin teslimiyet derecen göre sana o manevi semereleri, meyveleri, o manevi cevherleri verecektir.